Kurbağalıdere'den merhabalar. Açıldı en sonunda, iki tarafta bisiklet yolu, yaya yolu açıldı. Fakat şu anda lodos var. Lodos nedeniyle Kurbağalıdere'yi Marmara Denizi'ndeki salyalar basmış durumda. Artık çevre kirliliği mi dersiniz, iklimden dolayı mı dersiniz, küresel ısınma mı dersiniz, hepsi olabilir. Sebebi araştırılıyor. Burası daha önceden açılmış olan ilk taraf. Bisiklet yolu daha önceden açılmıştı ama şu anda karşı taraf da açıldı. Artık Kurbağalıdere'yi iki yönlü bisikletle ve yürüyerek gezebiliyoruz. Karşıdaki Yoğurtçu Parkı'na girmeden Moda'ya gidebileceğiz.
MYK bisiklet ve yürüyüş. Mert Eras.
Eskiden buradan devam edip Yoğurtçu Parkı'nın etrafından veya içinden geçiyorduk. Şimdi bisiklet yolu ve geniş bir yaya yoluyla Kurbağalıdere'nin iki tarafı da ulaşıma açıldı. Çok güzel olmuş.
So deep in love, when I dream of dying, I never feel so
Burada da tenis kortları, antrenman yapanlar.
I never feel so
17 günlük kapanmanın ardından herkes kendini sokaklara atmış. Yeni yolu keşfedenler, keşfetmeye gelenler. Ve burada bisiklet yolu sona eriyor. Herkes kendine bir piknik yapacak gölgelik alan bulmuş. Serilmişler çimenlere. Şu anda Moda İskelesi'nden Kurbağalıdere'ye doğru dönüş yolundayız. Ve şu anda Kurbağalıdere'nin yeni açılan bisiklet yolu ve yürüyüş yoluna girmiş bulunuyoruz. Açılmadan önce burası bayağı bir dardı. Şu sol taraftaki içteki yaya yolundan gidiyorduk ama şu anda oldukça geniş ve ferah bir hava olmuş. Karşıda Fenerbahçe Stadı. Bu tarafta Kalamış Parkı var.
When if I'm on fire, how am I so deep in love? When I dream of dying,
Burada da tenis oynayanlar. Bildiğim kadarıyla Ayamama Deresi de böyle iki taraflı bisiklet yolu olacakmış. Ortada da turistik gezi tekneleri. Yaklaşık 5-5,5 kilometre kadar da onun planı var. Ne zaman biter bilemiyorum. Bu taraf Yoğurtçu Parkı. Bu yol açılmadan önce hep Yoğurtçu Parkı'nın içinden veya çevresindeki yoldan geçiyorduk. Şimdi çok büyük rahatlık oldu bisikletçiler için. Dereyi şu anda lodostan dolayı salyalar kaplamış durumda. Artık koku yok ama salya var. İzlediğiniz için teşekkürler. Ali abi abone olsunlar mı?
Herkes Mert ERAS YouTube. Lütfen.
Abone olun.
Aboneye tıklayın, memnun kalın.
Beğenin. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the